Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ülkemizde de ardı arkası kesilmeyen depremler devam ederken dünyadan da deprem haberleri gelmekte. Yeni Zelanda'da sekiz nokta iki büyüklüğünde deprem meydana geldiği açıklandı. Ulusal Acil Durum Yönetimi Ajansı N M A tarafından yapılan açıklamaya göre Kermadec Adaları bölgesinde sekiz nokta iki büyüklüğünde deprem meydana geldiği açıklandı. Yaklaşık on kilometre derinlikte meydana geldiği açıklanan şiddetli depremin ardından tsunami uyarısı yayınlayan N M A, ülkenin kıyı bölgelerinde ve denizde tsunami tehlikesi olduğunu da dile getirdi ve herkesi uyardı. İlk dalgaların ise Latin Point çevresindeki bölgelere ulaşacağını açıklayan N M A, kıyılarda yaşayanların yüksek bölgelere çekilmeleri uyarısında bulunduğu yaptığı açıklamalara göre maalesef dünyadan da deprem haberleri, şiddetli deprem haberleri gelmeye devam etmekte. Yapılan açıklamalarda ise konuyla alakalı, depremlerle alakalı binalarda hasarlar olduğu dile getirilirken on kişiye yakın insanın da yaralı bir şekilde kurtarıldığı, herhangi bir can kaybıyla alakalı bir açıklama yapılmadığı da dile getirildi. on kişiye yakın bir insanın da yaralandığı depremden dolayı ifade edilmiş durumda. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da lütfen özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.